There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not.
Meryem'den aldığım ceket. Çantanın içine oyuncu bilgisayarı koyacağım veya çanta kokacak.
It's been way too long.
Veya ikisi birlikte.
If I could lay down beside you, I would, I would.
Nereye oturuyoruz?
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone.
Şimdi aradım az önce, tamam mı? Özlem'den dedim ki arayayım yani. Gerizekalı 2 yıldır bak düzenli olarak arıyor. Geçen sene bu zamanlar aradı diye hatırlıyorum. Bir yıl oldu çünkü.
Geçen sene okulun başıydı. Hatta Meryem'lerle tanışmamıştım bak.
Ha.
O zamandan beri arıyor.
O kadar.
Hani öyle bir sapıklık.
Ya ben de dedim ki arayayım şimdi. Gerizekalı taktı bize yani kafayı. <laughs> Çünkü hani düzenli olarak Özlem'i yılda bir arıyor.
Bugün sabah bayramlaşma
Özlem bugün baştan bayramlaşmaya aradı.
Bugün bayramlaşmayı aramış.
Sonra işte ben aradım şimdi Özlem'i açmadı.
Ben duymamışım.
Kendimden aradım sonrasında. Açtı, alo, alo yapıyor. Ben dedim ki işte <laughs> alo dedim merhaba. Sesiniz gelmiyor falan. Şimdi geliyor dedim, geliyor dedim. Ben dedim ki merhaba dedim, 2 yıldır düzenli olarak beni arıyorsunuz da dedim. Neden aradığınızı sorabilir miyim acaba? <laughs> Dedi ki ay sizin isminizi ben bir de annem arıyor, teyzem de kayıtlı, onun adı da Özlem de.
Şimdi buna inandım çünkü beni yine aramıştı.
İşte
Sonra Feyza açmıştı.
ben açmıştım bir keresinde orada annesi açtı telefonu.
Orada annesi Özlem Özlem diyordu çünkü.
Ben de ne diyorum sana kadın <laughs> yaşlı yani kadın senin anne oldu belli yani.
Evet. Evet, en saçma olayı.
Arkada da bugün bayramlaşmaya aradı Özlem açmamış yani.
We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long.
Selam. Bugün 2 Nisan günlerden çarşamba. Şimdi kafeye ineceğiz.
You,
Eşyalarımı hazırladım. Bugün maliyet muhasebesi çalışacağım. Maliyet muhasebesi bayağı zor bir ders. İngilizce görmek arkadaşlar yani düşündüğümden çok daha zor. Size hemen bir soruyu göstereyim.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
Ne kadar zorlandım anlayın. Buradan başlıyor. Böyle gidiyor.
If I could lay down beside you,
Bu da devamı. Aynen.
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
Ne çalışacaksınız?
Maliyet. Ben de maliyet çalışacağım.
Ben de maliyet çalışacağım.
Evet iyi var, yardımlaşırız.
What I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember All I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all
Bastım.
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would,
Kabinlerde ürün maske bırakmayalım lütfen. Yok, geçebilirsiniz. Boşluk var.
I would, I would.
Oyun yok şey.
Ya. Çok meraklıydık parantez içinde.
Sabrın sonu selamet. Mutlu musun?
Sadece şey diyorlar.
Çünkü kanka biz biliyoruz yani. Sen bilmesen biz biliyoruz yani.
Hayır çünkü yapmaz dediğim için.
Aynen.
Hayır yapmaz bunu.
Çok takmaz dedi annem.
Hayır şey.
Lan diyorum sen o yüzden köşe başına ayrılmadın mı diyorum.
Korkudan bize söyleyemedim lan.
Çünkü biz de kızardık o zaman. Hani çünkü o zaman biz de kızardık. İlk benim değil mi? Senin değil.
Benim galiba ilk
Nasıl?
Macera. Güzel bu arada.
Arkadaşlar
Beklediğimden daha az basit.
Bu videoda arkadaşlar. Anne nerede?
Çileklerin zaman 98. Gol yedi. 3 Galatasaraylı.
Hayır ben
Strawberry on my lips, think it's
Vlog hayali.
Can feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good Bir daha çalışmıştık, tekrar çalışıyorum.
Çikolata ve çay.
Lazy Sunday afternoon, I'ma take Monday off too. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. Rose color on my cheeks, yeah. I feel so on fleek. Forget who we are. Let's dance until dawn. Music on repeat. You can beat this feeling, this feeling. Let's keep this going on and on. Crack open bottles on and on and on and on and caught up in the moment, feels just like I'm dreaming. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine of the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine on the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine on the
Tamam.
Şey, C de diyebilir.
poolside.
İki boşluklu, tamam mı? İki boşluklu ortaya çizdin mi?
Tamam.
Sonra geldin baştan başlıyorsun doldurmaya. Şu hariç yani şunun hizası hariç.
Hı hı.
Başladın. Bunun hizası ve şunun hizasını boş bırakıyorsun.
U'yu
Devam ediyorsun.
Boş mu bırakıyorsun?
Bak şurayı. Bu boş.
Boş mu?
Ha, boş.
Ya benim kopyam böyle.
Ya mantığa bak. <laughs> Bunu ezberleyene kadar zaten ezberlerdim.
Sonra şurayı da boş. Bak U'yu çizdin. İki boşluklu. U'yu çizdin. Şurayı da dörtgen. 9.30'dan zaten 15. Dörtlüyü açtım. Polis polis dinlemiyor ama. Salak ceza yazlarsa yalnız 9000 lira bu arada. 9000 küsür lira. Sınava girmeyeyim daha iyi. He?
Şimdi Meryem geldi. Aşağıda buluşacağız. O oturmuş. Ben anca hazırlandım. Yani kız ta Kurtköy'den kalktı geldi. Ders çalışacağız beraber. Umarım verimli bir gün olur.
God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up.
A bottle, and baby, you can have whatever you want.
Neyse.
You taste so sweet.
12'yi 5 geçe falan geldik. Ve şu an 22.55. 12 saat olmadı tabii de. 11 saattir buradayız yani. Şaka gibi. Şimdi şuraları toplayacağım. Eve gidip kino haşlayacağım. Ve sözleri
You like candy, you like liquid honey. Oh,
Nereye gittin? Ne yaptın anlat.
ah.
Eve gittim. Hoş geldinler.
Kim abi?
Böyle bir resmi resmi konuşmalar.
We're moving places I can't control. I don't know how to be without you. I don't feel whole. Look what you done to
Feyza boykot yapıyorsun diye kolsuz kalmışlar.
Ben mi açayım?
me now.
Bana mı güzel açayım?
You got a body like a model.
İlk günden bak.
You got a body that you always
Çaykur Feyza pardon.
Bu arada hiç boykotluk şey yok.
Doş pardon.
Open up a bottle, and baby, you can have whatever
Hepsi tekelere
Yani öyle de
you want.
Enes. Ya Furkan.
Dur oğlum,
You taste so
Acı mısın oğlum ya?
sakin ol ya, Allah Allah.
I can't help myself.
Açız.
ölüyoruz.
You like candy,
Yemek yiyorum.
Ben şey yaptım. Neydi onun adı? Var mısın yok musun?
Açıyorum.
Büyük hissediyorum acımı.
Aç. Aa ya.
Montu koy Furkan ben.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Candan.
Oğlum bak bardağı al tamam mı? Bardakla yuvarla.
Oğlum ben de doluyum işte, o yüzden diyorum.
Erzincanlılar.
Evren.
Erzincanlıyız.
Ercan Kema.
Ben hangi düğünlerden kaçıyorum?
Evet Furkan.
Baba davul yok.
Oğlum biz alaya ne ara girdik?
Giyerim. Bakayım pantolonuna.
Tekrar aç.
Aç bir daha. <laughs> Meryem'in üstü.
Aynı kumaş.
Hangi üstün arıyor?
Deri pantolonu üstü.
Markası ne motorun?
Kirlenmiş lan.
Motor markası ne? Sallamış yani.
Gerizekalı ya.
Kim o? Şimdi nereye gidiyoruz?
Evet.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously. You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you.
It's your loss. Broken promises I got out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you.
Getirdiğim mamulle. Diyor ki işte eksiğin
Hazır mıyız? Hazır mısın Furkan? Hazır mısın? Burak hazır mısın?
Ready go. Let's go.
Hazır mıyım? Hazırım.
Yes. And now I want you far from close.
Canlandırma.
You don't have the
Nasılsın? İyi mi?
Çok iyi.
Parçalayacak mısın?
Süper.
Aha bize geldi.
Mutlu muyuz?
Çok mutluyum. 2 gündür zaten yatıyordum.
Işık çok kötü.
Zaten sınav bitmişti yani benim için. Bitmişti ya. Bugün bile yani.
Mutlu musun?
Şükür bundan da kurtuldum.
Kaç saat çalışacaksın bu hafta?
Vallahi herhalde bir 60'ı görürüm bu hafta.
Maşallah.
Maşallah.
Mutlu musun? Allah harika.
Çok mutluyum. Yapacağım her dediğim çok şey vardı şimdi önümde
Eve gidiyor musun?
Eve cuma günü gideceğim aynen.
Abisinin şey var ya.
Bizi çağırmıyor ha.
Pardon ispatlar. <laughs> Ve geldik.
I guess I thought your style might grow on me. You never really honest, made me guess.
Çekiyorum. Manzara.
And now I want you far from close to me.
Manzara.
You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away.
Evet. Kameramanımız. Mankenimiz.
I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you. Don't wanna feel for you.
Güncellemedim videoları. Arkadaşlar anlık olarak Pera Bakery'e geldik. Şimdi arkadaşlar biz ne yaptık? Yemeğimizi yedik. Tüm Cihangir'i Beyoğlu'nu dolaştık. Sergi gezdik. Sergide fotoğraf çekildik. Her şey yaptık. Tüm İstiklal'i gezdik. Her şey yaptık. Sonra Petra'ya gittik. Petra bizi pek sarmadı. Şimdi bu sefer Pera Bakery kesinlikle. Ve arkadaşlar buraya geldik. Pera Bakery'e geldik. Ortam inanılmaz güzel. Ya çok iyi.
Acısını çıkarttık birazcık.
Nasıl kahve?
Bu arada kahvemin tadı bakın.
Gidiyoruz. Çok güzeldi bugün.
Çok güzel valla.
Meryem de burada.